Neden bazıları elde ediyor, bazıları ise ne yaparsa yapsın olmuyor? Bunu anlamak için bilinçaltını anlamak gerekiyor. Biz doğduğumuzdan 7 yaşına kadar her şeyi kaydediyoruz hayat boyunca. Özellikle 0 ve 7 çok önemli. İşte o çağlarda, o dönemlerde ailende mesela mutlulukla ilgili bir takım söylemler oluyorsa, parayla ilgili bir takım söylemler oluyorsa bilinçaltı bunu kaydediyor ve negatif olarak. Çünkü bilinçaltı iyi veya kötüyü ayırt etmiyor. O yüzden bazı insanlarda mesela mutlulukla ilgili blokajlar olabiliyor. Biz gündelik hayatımızda farklı beyin dalgalarıyla hareket ediyoruz ve 5 beyin dalgası var. Bu alfa, beta, teta, delta ve gamma dalgaları. Bunları anladığımız zaman aslında şunu da anlıyoruz. Bu dalgalar farklı notalarla gün boyunca işliyor. Teta dalgası meditasyon, dua, yarım gevşeme gibi diyelim. O frekansa çıkıp çalışma yaptığın zaman ve biz genelde bilinçaltıyla çalışıyoruz ve negatif inançları, kalıpları buluyoruz. Onu dönüştürmek çok mümkün.